Bir daha beni babamla tehdit etme.
Duymasından korkan sensin. Senin gerçek yüzünü görürse mahvolur. Değil mi Muhsin amca?
Sus. Sus artık Yaman, ne olur sus ya, sus.
Ne oluyor burada?
Feraye'nin eski sevgilisi evleneceğini, bu gece kınası olduğunu öğrenmiş.
Olay mı çıkaracakmış? Burada mıymış?
Evet, burada. Aynen öyle yapacak.
Neredeymiş?
Onu Feraye söylesin.